Cumhur İttifakı'nın çok değerli ilçe başkanları, kadın ve gençlik kolları başkanlarımız, belediye başkanımız, değerli şoförler odası başkanımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkanları, değerli muhtarlarımız, Etimesgut'un vatan sevdalısı, bayrak sevdalısı yiğit insanları. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde siz kıymetli Etimesgutlu hemşehrilerimiz, kardeşlik sofrasında sizlerle birlikte olmaktan duyduğum bahtiyarlığı özellikle ifade etmek istiyorum. Her birinize, tüm Etimesgut'a Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın en kalbi selamlarını ve muhabbetlerini iletiyorum. Ramazan boyunca Ayaş'tan Nallıhan'a, Beypazarı'ndan Yeni Mahalle'ye, başkentin her köşesinde dost meclislerinde buluştuk, gönül köprüleri kurduk. Hallacı Mahmud'un, Taceddin Veli'nin Ankara'sında sokak sokak, mahalle mahalle siz değerli hemşehrilerimizle buluşuyoruz, hasbihal ediyoruz. Bugün de Ankara'nın en köklü yerleşim yerlerinden birinde, güzel Etimesgut'umuzda hep birlikte elhamdülillah uhuvveti yaşıyoruz. Etimesgut'un esnaflarını, işletmecilerini ziyaret etme fırsatı bulduk. Burada büyüklerimizle, gençlerimizle kalpten kalbe kurduğumuz yollar var. Dualarınızı almaya geldik. Etimesgut'un kadınları Haymanadan ele almıştır dedik. Dualarınızı aldık. Bizleri her zaman coşkuyla bağrınıza bastınız. Birliğimize, beraberliğimize sahip çıktığınız için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, bir de buranın yollarını unutanlar, makam mevki sevdası peşine düşüp Ankara'daki vazifesini elinin tersiyle itenler var. Etimesgut için bir tane projesi, vizyonu, hayali olmayanlar var.
Bunların Etimesgut'a gelip kapınızı çalmaya yüzü yok. Terör odaklarının açıkça desteklediği yedili maşada buraya gelecek yürek yok. Etimesgutlu'nun gönlüne girmek yerlilik, millilik ister. Samimiyet ister, tevazu ister. Etimesgut lafa bakmaz, icraata bakar. Cumhur İttifakı olarak biz millete hizmetkar olmayı şeref payesi olarak görenleriz. Bir asırlık eser ve hizmeti 20 yıla sığdırdık hamdolsun. Yarın dev bir projeyi daha hizmete sunacak enerji bağımsızlığı için tarih yazacağız. Karadeniz'deki 710 milyar metreküplük doğal gaz rezervi şebekeye verilmeye başlanacak yarın itibariyle. 2200 metre derinlikten çıkardığımız milli gaz karaya sevk edilerek hanelere, mutfaklara, sizlere ulaşmış olacak. Hatırlayın, ilk doğalgaz keşiflerini yaptığımızda bu yedili garabet zihniyet inanmamış, kara çalmaya çalışmıştı. Aynı TOGG'a yaptıkları gibi nerede üretim tesisi, nerede bu gazın ateşi diyorlardı. İşte TOGG dışarıda, TOGG yollarda, gazda, Filyos'ta. Yarın da mutfaklarınızda olacak. Ama bunlar hala inanmaz. Biz de zaten bunları anlatmaya çalışmıyoruz. Bunların gözleri var görmez. Kulakları var duymazlar. Dolayısıyla biz milletimize, siz dostlarımıza anlatıyoruz. Filyos'ta eşsiz bir üretim tesisi kurduk. Ve söz verdiğimiz gibi Karadeniz gazını milletimizle buluşturmaya hamdolsun saatler kaldı. Türkiye düşmanlarının sözüyle hareket eden muhalefete kalsaydı bir zamanlar olduğu gibi yine bu keşiflerin üstünü kapatır, milletin umutlarının üzerine beton dökerlerdi. Enerji yatırımlarını durduracaklarını, savunma sanayini bitireceklerini, terörle mücadeleye ket vuracaklarını kendi ağızlarıyla söylüyorlar. Ne gerek var savunma harcamasına diyenlere güvenliğimiz emanet edilir mi? Akkuyu nükleer santraline kadar enerji yatırımlarını durduracağını söyleyenlere ülkenin anahtarını teslim eder miyiz hiç? Etimesgutlu teslim eder mi ülkenin anahtarını?